Biz yeni bir partiyiz. Her gün kapımız herkese açık.
Evet.
Bizim kırmızı çizgilerimiz, kırmızı çizgilerimizin dışında olan, yani o kırmızı çizgimize takılmayanların hepsi bizim e, başımızın üstünde yeri vardır.
Baş tacı.
Kurucu veyahut da yeni üye hiç fark etmez. Türkiye'nin iyilere ihtiyacı var. Siz de iyiler arasındaki yerinizi aldınız. Mutlu oluruz. Mutlu olduk. Seçildiğiniz takdirde mutlaka biraz daha mutlu olacağız. Ee, hizmet vereceğinizi, vereceğinizden eminiz. Bu konuda e, sizden fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı istiyoruz.
Eda Yurtcan. Normalde Söke doğumluyum. Esasında çiftçi ve turizmci bir ailenin kızı olarak, bir ferdi olarak büyüdüm. yirmi dört yıldır da e, turizm sektöründeyim. Kendi seyahat acentam var. Kendi seyahat acentamla beraber Aydın ilinin halkına hizmet vermekteyim yirmi dört yıldan beri. Mesleğimi çok seviyorum gerçekten de e, ve bu nedenle de birliğimizin, kendi birliğimizin yani Türkiye Seyahat Acentalar Birliği'nin iki bin on altı yılında ilk başkanlık seçimlerine katıldım. Bu başkanlık seçimlerinde yine e, meslektaşlarımın çok kıymetli oylarını alarak, tüm Aydın ilindeki meslektaşlarımın çok kıymetli oylarını alarak başkan oldum ve üç dönemdir de bu başkanlık görevimi devam ettiriyorum. Hala daha da bu görevim devam ediyor. Aynı zamanda ilimiz için çok önemli olduğuna inandığım Kuşadası Kongre Merkezimiz var, Komer var. Bunun da yönetim kurulu üyesiyim. Zaten son yıllarda oldukça savaşımı genelde bu yönde vermeye çalıştım. Ee, yani çok fazla siyasi partilerle, il başkanlarıyla, milletvekilleriyle e, bir arada oldum bu dönemde. Bu altı yıl boyunca sürekli meclise de gittim, kendi lokal bazımızda da oldum. Ve tabii ki ne yaptım? Üyelerimin sıkıntılarını anlatmaya çalıştım esasında. Ama orada bir şeyi fark ettim ki tam anlatamıyorum. Çünkü aynı dili konuşmuyoruz. Çünkü mecliste hiç turizmci yoktu. Ben ne kadar anlatmaya çalışsam da onlar beni ne kadar iyi niyetle, saygıyla karşılasalar da sonuçta o meclis salonuna çıktıkları zaman benim duygularımı veya bizlerin duygularını o koltukta oturanlara veremiyorlardı. Ee, bu nedenle de siyasete girmeye karar verdim. Zaten her zaman takibinde olduğum İYİ Parti, sonuçta Meral Akşener gibi güçlü, kuvvetli bir kadın genel başkanı olan bir e, partiden başka bir yere de gidip de zaten üyeliğimi yaptırmayı hiçbir zaman içinde düşünmedim. Şöyle bir soru çok geliyor. Ee, işte bir gün önce rozet taktı, bir gün sonra milletvekili oldu diye.
Yani e, tabii bunu yazan ya da soranlara da aynı şekilde bu şekilde cevap veriyorum. Özgeçmişimi anlatıyorum diyorum. altı yıldır ben bir birlik başkanıyım. altı yıldır hayatımın siyasi kurumlarda ve milletvekilleriyle geçtiğini hep beyan ediyorum. E yani şimdi dün rozet taktı, bugün milletvekili oldu kısmını o nedenle kabul etmiyorum. Ben zaten siyasetin içindeydim. Ama bir birlik başkanı olmamdan dolayı tabii ki bazı şeyleri yapamıyorsunuz. Ama şimdi bu yola girdik. Hala başkanlığım devam ediyor. Ama inşallah belli bir yere gelip de adaylık listesine girdiğimiz zaman tabii oradan da istifamızı vermiş olacağım.